Yenilendi deprem alanı. Yazıyor depremde 2000. Daha sonra da ilerleyen zamanda 2020 yılında Başkan Vekilimiz isteğiyle, önerisiyle yenilendi deprem alanımız ve devamlı hizmete
Bunlar niye fotoğraf? Bunlar niye fotoğraf biliyor musun?
Yaşamayalım böyle şeyleri. 99 depreminden sonra hemen akabinde 2000 yılında bu deprem anıt inşa edildi. Daha sonra da ilerleyen zamanda 2020 yılında Başkan Vekilimiz Mustafa Tunç'un isteğiyle, önerisiyle yenilendi deprem anıtımız ve devamlı hizmete sunulmaya başlandı.
Gel bakalım.
Hayır, ben koymam. Bu benim.
Bak al.
Yeterli. Teşekkürler.
1-7 Mart deprem haftası sebebiyle deprem anıtına, 17 Ağustos deprem anıtına ziyaretimizi gerçekleştirdik. 17 Ağustos depreminin 23. yılı olacak bu sene. Buradaki deprem anıtında ziyaretimizde o zaman acıları yaşayanların acılarını paylaştık. Burada vefat eden anıtta isimleri olan yakınların acılarını paylaştık. İçerideki sergide deprem bilincinin daha da gelişmesi için katkı sağladı bize.
Öğrenci arkadaşlarımızı ve çocuklarımızı buraya getirip bilinçlendirmek istedik. Aynı zamanda da karanfillerimizi bırakaraktan bugünü yad ettik. Belediyemiz de sağ olsun yanımızda oldu. Bu anlamda destekleri için çok teşekkür ederiz. Çocukların bu anlamda bilinçlenmesi bizim için gerçekten önemli. Çünkü elbet bir gün bizim de başımıza gelebilir bu durum. Ailelerimiz yaşadı bu durumda. Sokaklarda kaldı aylarca, yıllarca. O yüzden Allah kimseye bir daha yaşatmasın. Umarım bir daha bugünleri görmeyiz.